Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle selamlar, sevgiler. Değerli takipçilerim, bugün sizlerin huzuruna leziz mi leziz bir çörek tarifiyle geldim. Bu pişerken kabarmalara doymayan nefis mi nefis çöreğimizin yapımına hadi hep beraber hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle yoğurma kabımıza bir su bardağı sütümüzü, birer çay bardağı suyumuzu, sıvı yağımızı, 2 yumurta akımızı, 1 yemek kaşığı şekerimizi, 40 gramlık mayamızın 3'te 2'sini alıyoruz. Mayamızı eritinceye kadar şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra unumuzu azar azar ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ihmal etmiyoruz. 5,5 su bardağına yakın un kullandım değerli takipçilerim. Kulak memesinden bir tık yumuşak hamurumuz olacak. Lütfen unumuzu temkinli kullanalım. Toparladığımız hamurumuzu şöyle bir 10 dakika dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurumuzu şöyle ellerimizi bir sıvı yağ ile sıvayalım. Birkaç dakika daha yoğuruyoruz ve en az 2 katına gelinceye kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Bu arada biz de ara katına sürecek olan sosumuzu hazırlayalım. 2 tatlı kaşığı sarımsak tozumuzu, 1 tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biberimizi, yarım çay kaşığı tuzumuzu, 100 gram tereyağımıza, oda sıcaklığında olan tereyağımıza ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Hamurumuza dönüyoruz. Hamurumuz güzelce kabarmış. Tezgahımızı biraz unluyoruz. Hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Şöyle hafifçe havasını alıyoruz. İrice bir yumak haline getiriyoruz hamurumuzu. İkiye bölüyoruz. Böldüğümüz yumakları tekrar beze haline getiriyoruz. Ve bir bezin arasında en az bir 10 dakika dinlendiriyoruz.
Dinlenmiş olan bezelerimizin ilkini tezgahımıza alıyoruz. İlkin şöyle bir el yordamıyla açalım. Gerektiği kadar un serpelim. 40-50 santim civarında hamurumuzu açalım değerli takipçilerim. Kenarlarından arada sırada çekiştirerek kare formu vermeye çalışalım. Bakın bu şekilde. Yeterince incelttiğimiz hamurumuzun üzerine sosumuzun yarısını güzelce sürelim. Her yerine gelebilecek şekilde. Sosumuzu sürdükten sonra 4 parmak eninde hamurumuzu katlayalım. Katladığımız hamurumuzu bir tepsiye alarak 10 dakika kadar dinlendirelim. Ve aynı işlemi diğer bezemiz için yapalım. Sosumuzu sürdükten sonra katlıyoruz ve bu hamurumuzu da dinlenmek üzere ayrı bir tepsiye alarak kaldırıyoruz. Katladığımız dinlenmiş olan hamurumuzu 2 parmak genişliğinde kesiyoruz. Kestiğimiz parçaları iki parçasını üst üste getiriyoruz. Kalın bir mil yardımıyla orta kısmına gelinceye kadar bastırıyoruz. Sakın dibine kadar gelmeyelim değerli takipçilerim, hamurumuzu o vakit ikiye bölmüş oluruz. Evet, elimize doluyoruz, uçlarını birbirine yapıştırıyoruz ve tepsimize alıyoruz. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın. Çekiştirerek doluyoruz, uçlarını birleştiriyoruz ve tepsimize alıyoruz. Bu uygulamayı diğer parçalara da uygulayıp tepsimize diziyoruz.
Diğer hamurumuza da aynı işlemi uyguluyoruz. Bütün şekil verdiğimiz parçalarımızı tepsimize diziyoruz. Tepsimize dizdikten sonra üzerini kapatıyoruz ve en az bir 20 dakika tepsi mayası aldırıyoruz değerli takipçilerim. Tepsi mayası almış olan hamurlarımızın üzerini yumurta sarısıyla beziyoruz. 2 yumurta sarımız vardı. 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Hamurlarımızın üzerine güzelce sürüyoruz. Dilersek üzerini susamla, çörek otuyla taçlandırabiliriz ya da hiçbir şey kullanmadan bu şekilde fırına sürebiliriz. 180 derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayar fırınımıza altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar gönderiyoruz. Evet, altı üstü nar gibi olan güzel çöreklerimiz bizlerle misler gibi kokular saçarak buluştu. İlk sıcağı çıkmadan evvel üzerini örtüyoruz. Bir 15 dakika dinlendiriyoruz. Evet, dinlenmiş olan çöreklerimizi görüyoruz. Misler gibi değerli takipçilerim. Bir demlik çay demleyip sevdiklerimizle bu güzel çöreğin tadını çıkarma zamanıdır şimdi. Siz değerli dostlarıma ısrarla ama ısrarla öneriyorum. Ve bu arada hatırlatmak da istiyorum ki siz değerli takipçilerim, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve gelecek tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açık bırakmayı unutmayınız lütfen. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, doku testinden de başarıyla geçiyor çöreklerimiz. Dışı böyle kıyır kıyır, içi yumuşacık. Muhteşem çörekler oldular değerli takipçilerim.
Evet sevgili izleyicilerim, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Tarifimizi yapanlara, yiyenlere, paylaşanlara afiyet, bal, şifa olsun. Bir sonraki tarifimizle buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli takipçilerim.